Ee, evet arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ee, şimdi bugün sizlerle Among Us şeyi oyunundan oynayacağız. Evet, bu oyun e, şeydir, bayağı bir eğlenceli bir oyundur. Ee, evet, herhangi bir herhangi bir server'a girip şimdi oynayacağım. Evet. Evet, birinci haritayla başlıyorum arkadaşlar. Bakayım. Hey. Yok, bu oda dolu diyor. Eh. Sonunda bir odaya girebildik. Bakın şimdi ben bu şeyi, yani bu videoyu ilk defa kameralı e, kameralı oynayacağım. E, aa, başlattılar. Hadi bakalım. Aa, kart çekme görevi var. Lan. Oha, hemen bastınız be. Olmaz. Olmaz böyle. Ya korkak tavuk. Valla bu korkak tavuk abi bizi öldüremedi. Ya arkadaş. Heh. Şükür. Bakın rengimi değiştirmek istiyorum. Heh. Evet. Ve bir de ben şeyi de turuncuyu da çok seviyorum.
Hadi bakalım. Evet, umarım acil şeye durum düğmesine basmazlar. Ah. Gene ne oldu? Red. E, red mi? Emin misin? Oha, bana üç oy verdiler lan. Bir düzgün bir oynayalım bu oyunu. Bir. Oha, doğru diyormuş. Hadi bakayım. Heh. Ben de maviyi seçtim. Ha, Allah'tan ki yazmıyorlar. Bakalım hele bir durun bir basmayın bir. Bu bu görevleri bir yapalım. Ya, Electrical'a gitmemiz gerekiyor. Ha, ha, storage'a gitmemiz gerekiyor. Lan. Tam da report ettiler ha. Bakayım kimmiş. Aa, kahverengi. Ee, bir dakika lan, kim? Şimdi report etti.
Ee, ee, bu report etmiş. O zaman bu report ettiğine göre kimse impostor değil. Ay, pardon. Ya ne diyorsunuz ya? Hala kahverengi diyorlar ya. Kahverengi değil. Kahverengi şey yaptı, report etti. Dur bakalım. Şimdi, şimdi anlayacağız. Impostor kim? Oho, çok uzatmışlar ya. E yuh. Habire çıkıyor. Dur. Bir adam akıllı bir server. Dur bir seçeceğim. Ee, bu bug'a girmiş. Bir oynayamadık be Among Us oyununu. Aha, impostor benim. Bak, sıkı durun.
Oha, biriktirler lan. Dur abi, bu gitsin. <laughs> Lan. Lan abi, beni gördüler. Ey, beni gördü. Ya tam çıkacaktım, beni gördü. Eyvah. Evet, ben geçiyorum. İmpostorlar ee, her zaman için oy vermezler. <laughs> Ne var ne? <laughs> Oylar eşit kaldı. <laughs> Zart diye basıyorlar ya. Tabii deyip duruyorlar. Lan. Of.
Birisini öldürdüm ama ama herkes admin odasına geldi ya. Admin odasına geldiği için şey şey olmadı yani, kill ya kill alamadım. Ya durmadan kill deyip duruyorum. Duruyorum yani İngilizcenin bana vermiş olduğu e, bir şey herhalde, bir güzellik mi diyeyim. Ondan herhalde. Benim adım Mavi. Bakmayacağım lan sohbete. Aha, birisi impostor. Bakayım kim? Dur he. Şu kartı bir çekeyim de. Aa, bak bu sefer görevi yapıyoruz. Lan siyah olan beni takip ediyor. Dur. Aha, ışık bozuldu. Lan. İmpostoru göremeyeceğim. Aha, düzelttiler. Ay pardon. Hı. Bakın şimdi bununla ile ilgili gönderileri şeylerde yani Instagram'da falan e, şey yapıyorlar mesela, çok fazla paylaşıyorlar. Ben e, keşfet kısmında çok fazla görüyorum e, bu oyunla ile ilgili gönderileri. Gönderileri gerçekten de çok fazla gönderiler var. Aa, galiba bu görevi yaptıktan sonra galiba görevler bitiyor.
Ama neyse olsun. Kim acil şeye duruma bastı? Ee, Elisa. Elisa basması. Elisa bastığına göre görmüştür. Görmüştür. O zaman. Kırmızı beni takip etti diyor. O zaman kırmızıdır. Oha. Hepsi oy vermeye geçmiş. Hiç kimse bilmiyor. Bilmiyor veya görmedi. Görmedi. Ben şu şeyi download görevini bir bitireyim. Maga. <clears throat> Aha, ışıkları kestiler lan. Ha, yok. Yok, şimdi düzeldi. Tam zamanında report ettiler ya. Hep de bu şey benim başıma geliyor. Geliyor yani, biliyorum. I see white. Ama white benim önüm... Ya, beyaz benim önümden geçti ama beni öldürmesi gerekmez miydi? Dur. Bilmiyorum, emin değilim. Bilmiyorum. E yani çünkü evet, beyaz benim önümden geçti. Ee, benim önümden geçtiğine göre beni öldürmesi gerekirdi. Beyaz.
Ha, beyaz. Ha, bütün görevler bitti. Aha, ışığı, ışığı kapattılar. Lan lan. Lan. Ama beyaz değil. Biliyordum. Biliyordum beyaz olmadığını. Dur bakayım. O zaman o zaman bu sarıdır yani. Beyaz olmadığına göre sarı. Alışmışım böyle parmağımı dikmeye. Evet, bakayım kimmiş, çok merak ediyorum. Beyaz mı? Kim? Ay, ya doğru, beyaz ölmüştü ya. Doğru doğru, tamam. Kangu mu? Kimse seçilmemiş. E, görevler bitti abi. Ama baksana daha tam hayaletler demek ki görevlerini yapmıyorlar ki şey değil yani, daha tam değil burası. Şu an ben görevlerimi tamamladım. Ama bu oyundan da konuşulmuyor ki. Aa. He, tamam, az da oyunu kaybedecektik. Dur ben de bari bir kameradan bir bakayım. Şey kim? Mis diye. Aha. Aha, birisi benim yanıma geldi. Lan. Ne oldu? Kim?
Hadi bu sefer şeye, yeşile oy veriyorum. Bana güven diyor. Bu devirde babana bile güvenme demişler. Ama bu şey yani gayet doğru bir söz. Aha. Ha, bu muymuş? Yok, bu da değil lan abi. Abi kim lan o zaman? Aa, sabotaj. Kaybedeceğiz. Oh. Az daha oyunu kaybediyorduk. Lan. Abi kırmızıymış ya. Of. Yani niye ki herkes kırmızıya oy vermiyor? Neyse arkadaşlar ya, bugünlük bak şimdi video çekimim bu kadar. Gayet eğlenceli bir video oldu benim için. Ee, için ben gayet eğlendim. Hoşuma da gitti. Ee, bu hayır, bu hafta hiç ben şey yani Among Us'tan oynamamıştım. Ee, şeyimin yani kuzenimin şeyi tableti bozulduğundan beridir hiç hiç ben Among Us oynamadım.
Ee, bak şimdi ilk defa tabletimde oynadım. Ee, ama ama yani umarım eğlenceli bir video olmuştur. Umarım hep hepsini izlersiniz. Ee, bugünlük benden bu kadar. Ee, bak şimdi yarınki video çekiminde görüşmek şey yani görüşmek üzere.